Bu seçimi hani hepimiz bir şekilde öbür dünyaya gideceğiz. Burada kalıcı kimse yok. Ama gittiğimizde orada bize soracaklar. İnsanlık adına, bu memleketin, bu milletin değil, tüm mazlum milletlerin selameti adına atmanız gereken hangi adımları attınız?
Hamdolsun efendim. A K P iktidarı hayaldi gerçek oldu serisine bir çentik daha ekledi. Fani seçme ve yerleştirme merkezi için de adım attı. Ancak bu adım K P S S'den sonra A K P ahiret sorularını da mı çaldı iddialarını gündeme taşıdı.
Evet, bu Tayyip Erdoğan'ın kendi istikbali değil. Bu milletin istikbali başta olmak üzere mazlum milletlerin istikbali.
Efendim öyle günler yaşıyoruz ki gülüyoruz ağlanacak halimize. Reytingi yüksek bir pembe dizinin final bölümünü izler gibi izliyoruz ülkenin halini. Siyasilerin eski deyimle lakapları, moda deyimle nickleri de güncellenerek yeni sürümüyle diziye renk katmaya başladı. Kim kime ne diyor, tarzları ne ve dahası az az sonra.
Ne oldu?
Günaydın. Günaydın Recep Bey.
Sen kimsin ya? Sen işine bak.
Benim adım diyorum ya Bay Kemal.
Sizin adınız Kemal mi Hıdır mı bilemem.
Erdoğan beni tanımıyor hala.
Kendisiyle ilgili tutumumuzu gözden geçireceğiz.
Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu.
Efendim yıllar yıllar önce Recep Bey hitabıyla başlayan bu sıfat zamanla Bay Kemal'e evrildi. Laf aramızda reisin en sevdiği laftır. Ancak seçime aylar kala Recep Bey'in değeri Türk lirası gibi erime eğiliminde olunca Bay Kemal revaçta gibi.
Bay Kemal ürkek, korkak, pısırık, zavallı birisidir.
Laf aramızda en çok korktuğu kişi de benim.
Kızıyor ya bana Bay Kemal diyor.
Aslında Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a teşekkür etmesi gerekiyor. Erdoğan sayesinde marka oldu. Kemal Bey, patenti almanızı tavsiye ediyoruz. Hatta mümkünse hemen alın. Malum, çalan olabilir.
Onu karıştırma şimdi, dur.
Bu memleketin nasıl soyulduğunu herkesin bilmesi lazım.
Önce haddini bil. Haddini bil.
Kemal Bey, bir önerimiz daha var. Hani benim Recep'im, Recep'im gen soru vereceğim. Almazsan Anayasa Mahkemesi'ne gideceğim. Tamam tamam söylemeyi bıraktım. Sarıgül'e haksızlık yapmayalım. Komiklik bizim değil, Sarıgül'ün işi.
Allah'ım çalışana verir. Ter akıtmadan bir yere gelmek yok kardeşim.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanımızın dönüşleri meşhur. Biliyorsunuz, kardeşim Esad derdi, hain Esed oldu. Bugünlerde yeniden Esad demeye hazırlanıyor gibi. Yani dememiz o ki Bay Kemal yakında Kemal Bey ya da kardeşim Kemal olabilir.
Daha fazla terletmeyeyim. O bize lazım.
Bay Kemal dediğim gibi sıradan bir Kemal değildir. Kemale ermek demektir Bay Kemal.
Hoppala, öyle hemen olmuyor Kemal Bey. Siz en iyisi iki bin yirmi üç seçimlerine odaklanın. Malum Kraliçe Elizabeth sizin seçim kazandığınızı göremedi. Eğer bu kez de kaybederseniz yeni rekor kıracaksınız.
Bay Kemal lafının altına bir de C H P Genel Müdürü unvanını eklemesi lazım.
Hatta seçimden sonra buna ekleyeceği emekli C H P Genel Müdürü ibaresini de şimdiden hazırlarsa iyi olur.
Göreceksin Bay Kemal sana neler yapacak. Göreceksin Bay Kemal seni nasıl emekli edecek. Göreceksin.
Ee, bu kadar lakap Kemal Bey'de kimlik bunalımına neden olmuyor mu? Muhtemelen mümkün. Hıdır mı, Kemal mi, genel müdür mü, Bay Kemal mi, kasetçi mi? Sayın Cumhurbaşkanım siz de karar verin. Bu gidişle Kemal Bey altılı masanın kapısını adaylık için değil, psikolojik destek ve rehberlik için çalacak. Malum kısır günlerini aratmayan toplantıların ötesine geçemediler. Bari Kemal Bey'e destek olurlar.
Tayyip Erdoğan'ın işi gücü yok da bununla mı uğraşacağım ben?
Ey şahıs, sana çok sürprizlerim var.
Sizi sürprizlerinizle baş başa bırakıyoruz Kemal Bey. Ama lütfen bizi izlemeye devam edin. Çünkü sırada masa arkadaşınız var. Hangisi mi? Cevabını Cumhurbaşkanımız verecek.
Gelin hanıma memleketim Rize'de görüldüğü gibi gayet güzel bir ders veriliyor.
Kayınvalidemin tembihi var. Rizeli'nin ardında duracaksın. Onun için öğrenecek, öğrenecek. Gelin hanımdan öğrenecek.
Yine dua et ki gelin hanıma çok ileri gitmeden bir ders verdiler.
Kasımpaşalı Tayyip Erdoğan yok. Gitti. Karşımızda Beştepeli Bay Kriz var.
Bu kadın şirazesinden çıkmış.
Sen daha dur. Senin deyiminle bunlar daha iyi günlerim.
Gelin hanım anketlerde alıp başını gidince birilerinin de aklı başından gitmiş anlaşılan. Sayın Cumhurbaşkanım siz gelini boş verin. Damat ve iç ettiğiniz yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Damat kadar taş düşsün başınıza.
Haydi buyur buradan yap.
Bay Meral, size bu ekmek çıkmaz, boşuna uğraşmayın.
Ergen sinirinden ne zaman kurtulacaksın?
Şey efendim, ortalık fena kızıştı, biz en iyisi kısa bir reklam arası verelim. Parası sayamayacak kadar çok olanlar, para saymaktan yorulanlar, Ak Para Say makinesiyle milyar dolarlarınızı kolayca sayabilirsiniz.
Bu saray çok acayip bir yer. Mesela geceleri gelen sarayın da rant perileri var. Elinde kalem var Haşmet Maab'ın. Diyor ki, geçerken bir uğradık, şöyle bir rantımız var diyene Haşmet Maab basıyor imzayı.
Bu anlatılanlar bir filmin senaryosundan muhtemelen. Gerçek kişilerle hiçbir bağlantısı yoktur herhalde. Absürt bir komedi değil mi Meral Hanım?
Ama bunları biz yaptık.
Ne çektim be Türk milleti?
Bu ne? Afişin altında kel biri mi var? Escobar kel değildi. E, Bruce Willis de olamaz. Çünkü yerli ve milli değil.
Aranızda Süleyman ve Kel var mı arkadaşlar? O çıksın dışarı.
Tamam, Sedat Peker'in ahretliği.
Kaç tane
Süslü Sülü, aslan Sülü, kaplan Sülü.
Alçaklar! Bak beni konuşturmayın. Bak beni konuşturmayın.
Devam edebiliriz.
Sülü! Geliyor gelmekte olan.
Peker'in ahiretliği için kel, sırma saçlı diyenler var. Biz onların yalancısıyız. Yanlış anlaşılma olmasın. Onlar diyor, biz demiyoruz. Tepki vermeyin. Milletin ağzı torba değil ki. Diyor da diyorlar.
Takke düşecek, kel görünecek.
O bizim dönüş biletimizdi abi.
Profesör Doktor Reis Sedat Peker, bilmiyorsanız biz size söylemiş olalım. Ahiretliğiniz aslında bir fotoroman.
Olmaz. Olmaz!
Oldu bile.
Fotoroman Süleyman.
Burada
bütün kaçakçılarla fotoğrafı çıkıyor. Ne denir ona? Fotoroman Süleyman denir.
Bu ayıptır, yazıktır ya.
Süleyman Bey kızmayın. Uyuşturucu kaçakçısıyla, gaspçısıyla, mafyacısıyla boy boy fotoğraflarınız var. Yani albümünüzde suça ortak olabilecek kombinlerin hepsi sıralı. E bu da ispatı.
Temiz Süleyman, sen de orada mısın? Tamam.
Hürmet ve saygılarımla selamlıyorum.
Ey fotoroman Süleyman! Bundan sonra onun adı Pinokyo Süleyman.
Efendim daha devam etmek isterdik ama sırada bekleyenler var. Özetlere geçiyoruz. Düşük profil, Cinali ya da Binali desek?
Bin Ali dersek yanlış olur. Milyon Ali dememiz lazım artık.
Hesap uzmanlığı burada da çöktü. Kusura bakma.
Ne oldu da?
Bol bol almışız.
Fazla kafa yorursan sıyırırsın.
Sen neymişsin be Milyon Ali? Haberimiz bile yokmuş senden.
Fren nikli siyasi kim mi?
Fren Ali diyorlardı.
O fren rahatsız edici olabilir. Orada balata aşınıyor.
Fren Ali nikini kesinlikle hak ediyor Babacan. Bizden duyun, cebinde bile sürekli iki cüzdan taşıyor.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Estağfurullah Meral Hanım. En iyisi Ali Bey'in kendisi cevap versin.
Şimdi tedbir olarak hangi cepte olduğunu da söylemiyorum.